Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gene ekiple birlikteyiz ve ya, gene Backrooms oynuyoruz. Klasik. Ee, yanımızda klasik ekip var. Ee, Efe ile Paşa. Zaten ben bir tek bu üçüyle video çekiyorum galiba. O kadar çok video çektiğim olmadı başkalarıyla.
Baba Piro var. Bu kim?
Aynen.
Paşa bu. Bir dakika, savaş harita. Evet paşa.
Ee, arkadaşlar e,
Neyle gösteriyoruz onu?
C.
yakında kuzenim e, buraya gelecek ve trolleme videosu gelebilir. Haberiniz olsun.
Kime?
Ee, şimdi
Kimi trolleyeceğim lan? FETÖ'cü.
Kuzey Efe'yi.
Bizi mi trolleyeceğim?
Yok lan, sizi değil, kuzenim gelecek. Lan siz artık anlıyorsunuz zaten, sizi trolleyemiyorum. Bu arada arkadaşlar neredesiniz?
Oğlum sen ses, ses değiştireceğiz.
He, bu arada e, uyarımı yapayım. Arkadaşlar bu videoda her türlü küfür, <laughs> hakaret, zaten bir tane hayırlı bir şey yok.
Olduğum için küfür etmeyeceğim. Bunu deme. Bunu etmeyeceğim. Edecek olursam bir tek sen edersin öldüm diye ben diye ben etmem.
Oğlum korkunca korkunca ediyoruz.
Paşa da etmez. Ha, refleks. Ananı seveyim.
Oğlum neredesiniz lan?
Böyle diyebilirim. Aa, biz merdivenli bir yer var ya bak.
Nasıl nasıl alıyorduk bunları?
F F.
Paşa bağır, sesin gelmiyor.
İyi mi?
İyi iyi. Paşa birazcık hasta gibi arkadaşlar. O yüzden sesi garip gelebilir, haberiniz olsun.
Paşa'yı akşam zenciler yemiş. Şaka şaka. Hasta olmuş.
<laughs> Ya bak çocuk.
Geçmiş olsun.
Sen sen de şu çocuğu zencilerden bir rahat bıraktırmadın anasını satayım.
Eyvallah.
Aa, önümden bir Ömer geçti. Bak.
Selamünaleyküm.
F B I open the door.
Oo.
Şu sağ buraya doğru gidiyordu. Canavar gelirse direkt topuğu basıyoruz, tamam mı? Üçümüz aynı yerde.
Oğlum canavar geliyor muydu burada? Gelmiyordu ki.
Geliyor var sadece. Aa evet. Şanslı.
Ya abi ben burayı yapamıyorum ya. Oha! Oha!
Oha Ebiş.
Anasını! Aa, korktum. Oğlum şu nefes alış şekli çok korkunç ya.
Beyler siz aşağıya atlasanız ben ip alıyorum.
Biz aşağıdayız zaten.
<laughs> Efe sen misin lan bu?
Ha tabii yürüyelim. Paşa baba pir olmasa biz bu arada geçmeyiz.
Efe. Bizim hareketimiz neydi?
Ha? Ne? Neydi?
Oğlum buradan nasıl çıkıyoruz?
Lan! Paşa! Paşa yüzünden düştüm. Neyse.
Efe bizim hareketimizi unuttun mu?
Neydi unuttum.
Bak bu.
Lan paşa yüzünden düşüyorum. Paşa çekiliyor.
Oğlum Ömer geldi.
Lan ben nasıl geldim o zaman?
Bir dakika şöyle atayım. Gelirsin böyle.
<laughs> Soldan, soldan çık, soldan. Ya oğlum.
Allah!
Lan paşa ne olmadı, taraftan çık.
Ya siz geçin.
Çekilsene geri. Ç- Geri, geri çekil, geri çekil.
Çıktım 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 çıktım.
Çekilemiyorum.
Ha Efe bak hareketimiz buydu.
Heh, tamam. İkidir senden.
Efe.
Ha doğru. Yani <laughs> bir de C'ye basıyor.
Hadi gidelim. Burada bir şey oluyor muydu ya? Hatırlamıyorum ben.
Oluyordu.
Ha geldik klasik mekanımıza.
Zenciler yalıyordu. Zenciler yalıyordu.
Ya oğlum artık şu zencileri bırak. Sen kimsin? Hangisisin sen?
Hayır. Hayır. Oha. V R varmış lan oyunda. Güzel olabilir aslında. Neyse.
Kim sallıyor şifreyi?
Paşadır.
Paşa. <laughs> Manyak mısın oğlum sen?
Burada tabii şeyler oluyor. Biz dedem birbirimizi görünce anlarız. Kralın kralı geri dön. E, burada şeyleri alan badem suyu var tabii. Hatırladınız mı? Badem suyu falan gerekiyor.
Evet.
Kanka envanterimize neyle bakıyorduk?
Neyle envanteri açıyorduk? Tab Z, X, B, I.
I.
Tamam Allah razı olsun.
Badem suylarına kökleyin abi. Açalım. Emcükleyin. Alın badem suylarını. Tamam aldım ben.
Oğlum ben o kadar çok E'ye basmaya alışmışım ki. Her oyunda E'ye basıyorum.
Aa, hiçbir şey olmadı. Kralın kralı geri döndü.
Aa şifre var burada.
Şifre bu. Bak.
Kırmızı kırmızı mavi turuncu.
Beyler ben şu an sallıyorum.
Ah oğlum paşadan korktum anasını satayım.
Bak. Kırmızı.
Uhu. Lan beni kim arıyor? Bir dakika bekleyin.
Dı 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 dı. Vodafone'dur yüzde yüz. Abi neyse. Attım. Kırmızı kırmızı ma yaptın mı?
Mavi.
Yaptım.
Dur Ömer'i bekle.
Oğlum niye gidiyorsun ki? Efe. Gözüne mi geliyor?
Hadi.
Efe niye konuşmuyorsun oğlum sen?
Mik kapalı, mikrofon kapalıydı.
Evet arkadaşlar, videoda buraları kesmedim. Ben yokken acaba ne hakkında konuştular merak ediyorum o yüzden. Hmm, neredesiniz lan siz?
Oğlum buradaki borular ayrık.
Olabilir.
Hadi gidelim.
Burada şeyler vardı, taklitçiler. Anahtar arıyorduk.
Nım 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 nım.
Oğlum gelsenize.
Durun ya, ben arkadaşlar bir şeye gideceğim, bir telefoncuya gideceğim. Ee, o yüzden e, burada video kesiyoruz. Efe sen de e, şey yapmak istiyorsan yap. Yemek mi yiyecektin artık, ne yapacaksan yap.
Hadi yemek yapalım.
Tamam, ben burada video kesiyorum şu anda.
Oğlum,
Bir. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son böyle bir yerde değildik. Ne, ne oldu hakkında ben de bilmiyorum.
bu arada hangisi o kapıyı açtı öldü?
Bu eşekler ne yaptıysa yani.
Üç tane badem suyu var.
Benim bu arada akıl sağlığım e, azdı. Onu kim yükseltti anasını?
Aa bakın canavarlar geliyor. Öldük ya. Bak canavar geliyor. Bak canavar. Kavat. Boğazında e, insan kalmış.
Al.
İnsan eti yemiş. Bak dışarıda koşacağım ben de. Thank you. Çaktırma çaktırma çaktırma. Nerede tak?
El feneri çöp. Bak Ömer bak Ömer bak. Dynamite. Aa bak. Lan.
Efe özür dilerim.
Açma açma açma.
Efe özür dilerim.
Eksi falan yıkayalım. Ömer boğazında insan kalmış adamın ya. Olabilir.
Paşa burada mı?
Paşa arkaya gitti bence. Paşa niye konuşmuyor?
Ben ortaya geldim. Bir tane anahtar koydum.
Oğlum bir dakika, ben sizin sesinizi yükselteyim bir dakika. Evet.
Tamam nerede olduğunu biliyorum. Ben intihar bombacısı gibi olanlara gideceğim bekleyin.
Ben gittim, rastgele gittim, ortaya geldim, ortadayım.
Ama açın siz girin zaten ben de ışınlayayım. Paşa gir gir gir. Beni bekle beni bekle. Bak bak.
Oo.
El feneri var mı fazladan? Efe.
Ve?
El feneri var mı fazladan?
Yok almadım vardı da. Ben gideceğim paşa koşuyorum.
Adam dibimizde.
Koş. Gördü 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 gördü. Arkamda mı nerede? Ses çok yakın. Öldüm ya aynısı.
Paşa mı lan o?
Hayaller gerçekler oldu.
Paşa kapının dibinde hala.
Daha kim ölmüş mü? Yok ölmemiş. Geberememişsiniz. Ya paşa zaten adam seni fark etti.
Selamünaleyküm.
Gel gel gel.
Lan paşa sen o adam başka o adam farklı o adam farklı.
Ananı sat.
Lan diyorum sana o adam farklı diyorum. Geri
Ay ananı satayım, kapatamadım.
Ya oğlum kapatamadım kapıyı son saniye.
Abi ya. <laughs> Oğlum bu kapı açık olsun. Kapı açık olunca içeriye girebiliyor muydu lan?
Bravo bravo kanka <laughs> daha yeni fark ediyorum.
Kanka ben vallahi bilmiyorum, ben mimik mimikteki şeyle karıştırdım herhalde.
Salak gibi ya.
Şerefsiz.
Lan aç kapıyı.
Oğlum.
Aa, Toma, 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 Dynamite, Song, Store. Ha, sen burada en şey şarkı söylüyordun. Ee, arabanın lastiği çok gevşek, domates o şarkı.
Ananı... Ya paşa ne yaptın?
Söylesene bakayım.
Bir geğirdin korktum anasını satayım.
Yok oğlum öksürdüm.
Söyle, e, tekrar söylesene Ömer. Sen o domates, biber, patlıcan şarkısını söylüyordun.
Ha. Oğlum söylemeyeyim lan, abi telif atmasın.
Söyle ama oğlum kendimi söyleyince atamıyor ki.
Şurada şurada. Şurada alo. Şurada var. Hey.
Şey,
Alo. Aldı.
tamam.
Tamam.
Söylesene.
<coughs> Yes Michael Jordan.
Lan abi adam geliyor.
Hey George versene borç. Allah belasını versene kimse bu.
<laughs>
Ya oğlum niye ya niye kapısını açtınız?
Oğlum satayım iki.
Mal mısınız siz?
Oğlum iki tane yaratık girdi.
Ben de ben de ben
İki tane yaratığı doşladım anasını satayım.
Ya oğlum hangi geri zekalı benim kapımı açtı?
hemen diğer e, anahtarın olduğu yere geldim. Lan
Ben ben buyum ben buyum ben buyum.
ya Ömer ne?
Kanka anahtar bendeydi.
Oğlum
Anahtar bendeydi.
Oğlum paşa sen kapıyı açık bıraktın lan.
anahtar senden miydi? Ben senin kafana.
Ya da ben mi açtım anasını, kim açtı?
Ya ben senin.
Oğlum ben kapattım onu.
Aa, gel. Aa Ömer bak arkadaş var. Paşa. Aa bak geri geliyor.
Bak arkadaş.
Götünde mouse'a bak. Aramda bir metre fark vardı.
Öldün mü lan?
Ömer ölsene.
Öldüm. Ya da dur şöyle yapayım.
Lan bana ne oldu?
Direkt anahtarların olduğu yere gidiyoruz.
Ben birisini takip ediyorum şu an ama. Bu fener yaktım kim lan?
Benim benim. Ömer gir kanka. Ömer gir kanka. Kapat. Hepsini aç şimdi Ömer.
Var mı anahtar?
Açtık kapıyı tamam. Paşa biz gidiyoruz.
Geliyorum.
Bekle.
Bekleyin.
Tabii tabii. Ya girince de aynı ki paşa. Bir şey olmuyor. Sen de giriyorsun.
E, girek oğlum, sen ışınlanmıyor musun zaten?
Giremiyorum.
Ananı satayım.
Yok giremiyor. O, onu da ya.
Bekleyin dibindeyim oranın.
Hala giremiyoruz. Heh. John Cena!
Aa burada bardak.
Lan şeref.
Yağmacılık.
Bütün şeyi sömürdüler şerefsizler ya.
O da hocam.
Burada köpek mi vardı, ne vardı?
Yok lan bir sonrakilerinde. Oraya daha çok var.
Temiz
Agi megi. Ya burada da aslında birisi varmış da biz çok iyi geçiyoruz abi orayı.
Oğlum bak çok iyi geçiyoruz dedin ya, şu an sıçtık ha.
Gel. Paşa burada mıydı lan?
Hayır buraya.
Oğlum siz neredesiniz?
Ama sen neredesin?
Oğlum harbi sen neredesin?
Lan gelin.
Ben Efe'yi takip ediyorum galiba.
Evet.
Kanka aşağı inmeli bir tane kat vardı ya, oraya gelsenize.
Biz başlangıçtayız.
Oğlum aşağı inecekmişiz Efe.
Hayır, aşağı inmeli kat diyorum. Aşağı inmeli kat.
Ha gördüm, tamam, buldum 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 buldum. Bir dakika lan. Ha.
Burada bir yerde asansör vardı. Oğlum birisi gitti. Ya gelseniz oğlum.
Ben...
Buradan değil.
Oğlum. Lan ben bir arkamı dönüyorum anasını satayım, siz yok oluyorsunuz.
Burası evet. Yo, yo burası.
Oğlum biz şu an mal gibi aynı yerlere mi dolaşıyoruz?
Ya deminki yerde gidecektik.
Bir nevi evet.
Evet aynı yerlere dolaşıyoruz.
Aşağı ineceğiz.
Yok oğlum aşağı inmiyorduk burada.
Ya,
Kanka şu ya aşağı gitmeli yer vardı ya. Onun
ya biliyorum ben de orayı anladım da orası yok ki kanka.
demin gittik, birisi önden gitti, onun arkasından koşturdu. Ya en, en başa geldim ben ya, ne yapacağım?
E, bu aşağı kata iniyor galiba.
Ya siz nereye gittiniz oğlum?
Ben aşağı kata iniyorum.
Efe aşağı mı iniyor?
Gel aşağı inelim.
Kanka burada boku yiyecekmişiz gibi ama.
Kanka aşağıda hiçbir şey yok ya. Ya oğlum kaç kez geçtik burayı, hiç hatırlamıyor musunuz?
Ben
Hatırlıyorum da yok ki.
Ee,
hatırlamıyorum zaten.
anahtar vardı galiba. Şurayı açıyorduk.
Efe neredesin ama?
Ömer takip etmiyor mu?
Ha.
Kim lan bu?
Burada biri var.
Benim benim.
Aşağı katta biri var. Aşağı katta bir canavar var.
Efe, Efe kanka naneyi yedin. Ömer gel biz saklanalım.
Ya da kanka şunu yapalım.
Ne oldu lan?
Ya.
Ya oğlum Efe bak ağzına...
Sıfır.
Oğlum.
Badem suyu var lan bebek.
Benim akıl sağlığım niye hep yüzde doksandan hile falan mı açtınız anasını satayım?
Bilerek yaptım. Yok, yok lan ne hilesi? Oyunda hile yok.
Lan benim... Ha varmış, fenerim varmış yoksa.
Evet, üç gerizekalı Backrooms'a düşerse ne yapar videosu.
Maymun değil gerizekalı.
üç maymun düşerse şey galiba Baldibek kanalı çekmiş bunu.
Ha, şu maymun da o. Biz iki, üç gerizekalı.
Biz üç gerizekalı.
Biz daha pürüzü aldık.
Of oğlum baksana kapıyı bile üç kişi zar zor açıyoruz aslında.
Aa buldum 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 buldum. Bir dakika lan burası geldiğimiz yermiş.
Lan başladığımız yer orası. <laughs>
Ya paşa burada yok ya biz. Biz bunun büyük bir ihtimal rastgele geliyordu paşa bizde. Şanslıydık, paşa geldi bu.
O kilitli kapıdaydı ya.
Yok abi.
Kilitli kapının anahtarını bulacaktık galiba, öyle bir şeydi, hatırlamıyorum ki. Aşağısı değildi çünkü. Bak bu kapıydı.
Ee, arkadaşlar ben bu videonun başına üç gerizekalı Backrooms'a düşerse ne olur çekeceğim.
Ya aşağı ineceğiz ya. Bulamadım.
Yani be Baldibek'ten çaldı diye düşünmeyin. Yani gerçekten öyle üç gerizekalıyız ve ne yapacağımızı bilmiyoruz. Fener var.
Aşağı iniyoruz agalar. Beni takip edin.
Aşağıda bir bok çıkmazsa.
Ben komutan. Şey, beni takip edin. F komutan ben. Mehmet gitme Mehmet. Kafadan tek yemiş bir de.
Oğlum burada bok yiyecekmişiz gibi geliyor bana. Efe bir şarkı patlat ya. Bir şarkı fişekle.
Cennetine, cennetine varmışım, yokmuşum ben. Ya aç şu kapıyı.
Oğlum bakın işte aramızdaki kavgaya bak ama iki kişi aynı anda.
Şey.
<laughs> Oğlum. Allah'ım. Ben dedim. Ben dedim. Evet arkadaşlar. Ee, üç gerizekalı videomuzun sonuna gelelim.
Bu kim, bu kim, bu kim, bu kim?
yirmi bir dakika olmuş. Ee, artık videoyu yavaş yavaştan bize adam kapıyı açamıyor.
Kapıyı ne yaptın? Kapıyı ne yaptın? Kapıyı.
Ne oluyor lan?
Böyle bir gerizekalı işte. Ee,
Kanka ekran açıyorum, bir baksanıza.
evet arkadaşlar.
Oğlum evet, F'ye basınca böyle kapının içinde duruyor.
Bugünlük bu kadardı. Eğer hoşunuza gittiyse lan bir susun ama şu videoyu bitireyim.
Lan kapı kilitlendi. Kapı kilitlendi.
Ben Dedi. Bak düzelir.
Evet arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadardı. Eğer hoşunuza gittiyse kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Bak ben de böyle oldum.
Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.